Kardeşlerim.
Merhaba Miko abi.
Merhaba Mika abi.
Ya bir şey soracağım size. Akşam buluşmam var da benim arabam kirlenmiş, temizleyebilir misiniz?
Temizleriz.
Tabii ki Miko abi, sorun yok.
O zaman ben arabamı burada park edeyim. Siz iki dakika temizleyin, tamam mı?
Tamam Miko abi.
Tamam.
Miko abi bize çok değer verdi. Şimdi onun arabasını pırıl pırıl yapalım.
Evet, haklısın.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Size bir şey söyleyeceğim.
Söyle kanka.
Söyle. Bugün Elif gözükmüyor. Nerede?
Aa, Elif geliyor.
Bana ne Elif'ten?
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Size bir şey diyeceğim.
Söyle.
Söyle. Yolda gelirken Miko abinin arkadaşları onun arabasını temizliyordu. Rica etsem siz de benimkini temizler misiniz?
Olur, temizleyelim mi Zehra?
Hiç halim yok. Elbiselerim kirlenecek. Beni ilgilendirmiyor arabası.
Merve temizleyelim mi?
Olur.
Meral sen?
Hiç gücüm yok. İstemiyorsanız yapmayın yani. Zorla diye bir şey yok.
Neyse biz temizleyeceğiz. Merve gel.
Gidiyorum. Bizim de gücümüz.
Merve, Elif için değmez mi bu? Şu ana kadar yanımızda durdu. Biz de ona yardım ediyoruz.
Evet.
Bitti, hadi arabasını götürelim.
Hadi götürelim.
Ne yapayım, ben de arabam kirlenmiş işte arkadaşlar, dedim yıkayayım, öyle bekliyorum.
Miko abi.
Efendim kardeşim, neyse arabamı yıkadılar, sonra konuşuruz.
Abi, arabanı yıkadık, başka istediğin var mı?
Bir isteğin varsa her zaman buradayız.
Teşekkür ederim kardeşim, varlığınız yeter. Arabamı temizlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Alın bu parayı.
Teşekkür ederiz Miko abi.
Hadi kardeşim gidelim.
Hadi gidelim.
Bunlara baksana, üstü başı toz olmuş. Çok komikler yemin ederim. Bir de gideceğiz Elif'in arabasını temizler. Yok ya, daha neler.
Akıl olmamak zor kanka ya.
Evet ya.
Aynen.
Elif'in arabası tertemiz oldu. Hadi gidelim verelim. Çok yorulduk ama bu senin için değerdi.
Çok teşekkür ederim. Tertemiz olmuş.
Rica ederiz.
O kadar kişinin arasında ben Dilan geldik. Biliyorum sizin değeriniz zaten benim yanımda çok.
Arabam da temiz olduğuna rağmen akşam için hazırım o zaman.
Hazırlar.
Biz geldik.
Uzaklaşın bizden.
Niye, ne oldu ki?
Üstünüz başınız duman ya.
Dışımız kirli olabilir ama içimiz temiz. Bunu unutma Zehra.
Miko abi burada olunca bana iyi davranıyorsunuz. Miko abi gidince bana kötü davranıyorsunuz. Bu mu arkadaşlığınız? Resmen Elif'in hizmetçisisiniz ya abi, gidin ya.
Sana ne Zehra ya? Üf.
Bugün Miko abiyle video çekmeyi unuttum. Top oynarken topa daldım.
Miko abi sen unutmaz, o bizim iyilik meleğimiz.
Miko abi kusura bakma, bugün videoya gelemedim, topa dalmışım.
Kardeşim haber verebilirdin ama.
Vallahi unuttum.
Miko abi bu sefer benim hatırımı affet.
Tamam seni affedeceğim ama bir daha geç kalma, tamam mı kardeşim?
Tamam.
Tamam, sorun yok.